Dijital galerilere arabanı bozdurmayın bence. Yani Sıddık Bey vasıtasıyla iletişime geçebilirsiniz. Hem fiyat olarak düşük alıyorlar, artı bir de onlar üzerinden daha fazla para kazanıyor. Bu parayı kazanacaksa biri bence esnaf olmalı zaten.
Eyvallah abi. Allah razı olsun abi. Antalya Yamanlar Oto Ekspertiz'deyiz.
Airbag'ler 2023 model. Araç da 2023 model. Airbag tarihi şurada en sonda 23 olarak yazıyor. Conta testi içindeki antifrize değerek değil de antifrizden çıkan dumanla yapılıyor. Bu test de kendini hemen belli ediyor.
Evet arkadaşlar, eksperimiz bitti. Hızlı bir şekilde aracımızın her şeyine bakıldı. Hatası, boyası, airbagleri, altı, üstü, yağ seviyesi, yol testi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Hava çok güzel ve biz Isparta Otogarı'ndayız. Şöyle gösterelim. Burası Isparta'nın yeni otogarı arkadaşlar. Dün aşağıda bırakmış olduğumuz sosyal medya hesaplarımızdan yayınlamıştık. Kendimize araç arıyoruz, araç bakıyoruz diye söylemiştik arkadaşlar. Antalya'dan bir tane Egea bulduk. Nasip olursa onu almaya gidiyoruz. Yarın oruç kafayla işte sabahtan yol çekmeyelim. Güzel güzel biz akşam Antalya'da takılalım, iftarımızı yapalım. Yarın da rahat rahat arabayı almaya gidelim diyerekten de şimdiden de arkadaşlar Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Hadi bakalım, Allah utandırmasın. İnşallah arabamız çok güzel çıkar. Çok rahat bir ticaret yaparız. Alır geliriz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Antalya otogarına geldik arkadaşlar. Hava çok sıcak. Bir ceketle falan gelmişiz ama Antalya'da hava güllük gülistanlık. Her geldiğimizde zaten böyle oluyor. Şimdi Asım bekliyoruz. Asım Çiçeğim gelecek de beni alacak da gideceğiz de. Daha sonra görüşürüz muhtemelen. Ağzım yüzüm kurudu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle Antalya otogarındayız. Saat sabah 8.30. Gözlerimiz açılmıyor. Gözlerimiz. Şimdi Eksper'e doğru yola gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Biz Lara'dayız. Eksper Kepez'de. Şu an yarım saatlik mesafedeyiz. Hadi bakalım, Allah hayretsin. Taksi çağırdık. Harbi gözler açılmıyor. Vallahi 5'te mi kalktık? Ne yaptık ya?
Hayırlı sabahlar.
Mustafa abi hayırlı sabahlar. Nasılsın abi?
Teşekkürler, siz sormalı.
Biz de iyiyiz. Yoldayız. Geliyoruz abi. Biraz trafiğe yakalandık. Haber edelim dedik abi.
Vallahi aynı trafikte ben de varım şu an.
Öyle mi?
Ben de yoldayım da. Büyük ihtimalle aşağı yukarı aynı sürede geliriz de.
Tamam abi. 15 dakikaya falan yanındayız abi inşallah.
Sen neredesin şu an?
Neredeyiz abi? Kır Camii'nin oradayız abi.
Ha, 15 dakika zor.
Daha mı fazla?
<laughs> Tabii canım.
Tamam abi, kusura bakma abi.
Yok, sorun değil. Ben de aşağı yukarı zaten 20-25 dakika sürer. Bayağı bir trafik var ya.
Oo.
Bugün beklemiyordum, bayağı trafik var.
Tamam abi, haberleşelim derim.
Tamam, görüşmek üzere.
Sağ ol abi, görüşürüz abi. Evet arkadaşlar geldik. Antalya Yamanlar Oto Ekspertiz'deyiz. Mustafa abi geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim abi. Arkadaşlar arabamız geldi. 2023 model. Abi hata boya yok arabamızda.
Yok, hata böyle.
53 bin arabamız.
53.715.000 kilometre olması lazım.
Ne zamandır sende Mustafa abi?
3 ay oldu.
3 aydır sende. Çok küçük hatalarımız var. Onları gösterelim hemen. Gösterelim abi. Şurada bir çiziğimiz var. Bunlar bizim için sorun değil. Araçta ekstra çelik jantımız var.
Ufak bir şöyle çiziğimiz var arkadaşlar. Arka tamponda şöyle plastik aksamda ne o? Deformelerimiz var. Bunlar hiç sorun değil. Kusura bakmayın, mikrofonun yine azizliğine uğradık. Sesli mikrofon çekemiyoruz, kusura bakmayın. İçini gösterelim.
İçi temiz ha.
Nasıl ayım içi?
Oo.
Arabanın içi hatasız boyasız.
İçi hatasız bu.
<laughs> Etiketlerimiz duruyor. Ekran var, dijital klima var, fonksiyonel direksiyon var.
Ege'de bulunmaz nimetler.
Aynen öyle. Bir ne eksik? Hayal ekran eksik değil mi? Başka bir şey yok.
Hayalet. Hayalet takılıyor mu sonra da?
Abi niye satıyorsun Mustafa abi?
Eşime otomatik alacağım nasipse.
İnşallah abi, en güzeller nasip olsun inşallah.
Şimdi iki tane alamıyorum yani bunun yanında otomatik alamıyorum. Bunu verip otomatik alacağız artık.
İnşallah en güzeller nasip olsun abi.
İnşallah sağ olun.
Evet, geçelim mi içeriye?
Geçelim.
Hadi geçelim abi.
Hadi geçelim.
Arabamızda led farlarımız falan var ha, yanlış olmasın.
Ha, arka stop.
Ege'de led ya.
Yeni, vallahi yeni logo. LED, sis.
Sis var.
Ege'ye gelişiyor ya.
Cam açık, kontak, torpidoda.
Şu farları bir yak da nasıl yandığını görelim ya.
Abi çalıştırınca farları yakıverir misin?
Buyurun.
Tamam.
Farlar için almış abi. Ege F30.
Bu arada duruyor.
Duruyor.
F30 gibi duruyor.
Evet, güzel gösteriyor. Lastiklerimiz iyi. Aracımızın şöyle bantları duruyor daha. Etiketleri, stickerları duruyor. Koltuklarımızda yanık yırtık deformasyon yok.
Airbag'ler.
Airbag'ler 2023 model. Araç da 2023 model. Airbag tarihi şurada en sonda 23 olarak yazıyor. Ayrıca şuradaki kağıtlarda da yazıyor. Tüpte de herhangi bir sıkıntı yok. Aracın airbagleri orijinal. Araçta 5 tane airbag var. Diz airbag yok. Fabrikasyon. Perde airbag de orijinal. Torpido airbag, torpido da söktüm. Torpido da orijinal. Araçta orijinal olmayan bir airbag yok. Aracımız hatasız, boyasız. Herhangi bir sıkıntısı yok. Motoru yürüyeni güzel. Sol arka çamurlukta tamponda bir fark var ama tamponlarımızın orijinal boyası böyle. Herhangi bir boya yok, plastik aksam olduğu için.
Plastik olduğu için.
Aracımızın orijinal rengi böyle.
Kapılarımız, marşpiyerlerimiz, sol arka kapımız. Her yerde aynı yer rengi veriyor. Bu ışığın amacı UV ışını sağlayarak farklı bir renkteki boyu veya değişeni tespit etmek.
Arabanın hepsi aynı yani.
Hepsi aynı.
Renk geçişleri bak belli oluyor zaten değil mi?
Evet. Burada kireçlerimiz var biraz. Pastaya girer getiririz.
Onları bile gösteriyor ha.
Evet.
İç kısımdaki en ufak pisliği bile gösteriyor. Deformeleri.
O harbiden ha, şurada bak bir tane vardı.
Evet.
Bir de arka koltuğa bakalım. Evet, arka koltukta şey.
Tozlarımız var.
Çok büyük bir şey yok arka koltukta.
Elinize sağlık, sağ olun.
Allah hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkürler, sağ olun abi.
Şimdi aracımızın motor soğutma sistemi yani conta. Conta testini yapacağız. Conta testimize conta sıvımız var. İki tarafta mavi. Eğer ki bu mavilik sarıya dönerse contanın yanık olduğunu gösteriyor. Conta testi içindeki antifrize değerek değil de antifrizden çıkan dumanla yapılıyor. Bu test de kendini hemen belli ediyor.
Hemen çeker çekmez belli oluyor mu bu rengi?
5 basışta genelde rengini verir. Şu anda contasında herhangi bir sıkıntı yok. Ayrıca biz boruların şişliğini, durumunu kontrol ediyoruz. Yolda da gidişini kontrol ediyoruz. Contanın yanık olmadığını tespitine varıyoruz. Şu anda contada herhangi bir sıkıntı yok.
Bu bire bire çıkarıyor mu bu cihaz?
Birebir çıkartıyor. %99 ihtimalle.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Bloktaki çatlağa kadar gösteriyor.
Sarı olunca sıkıntı değil mi?
Sarı olunca yanmış oluyor.
Bir de orta renk oluyordu onun, turuncu.
Orta renk turuncu o sallamalarda oluyor. Bunlarda olmuyor.
Ha.
Sallama olan çay gibi onlar var, içine konuluyor. Onlar da oluyor. Bunlar da olmuyor. Bunlar da ya sarı ya mavi oluyor.
Ya sarı ya mavi. Sıfır tertemiz ya. Harbiden bu motoru sessiz yapmışlar.
Yanlış anlama kardeşim, etiketlerimiz falan duruyor.
Selenya.
Ben çoğu ne o? Çok nadir gördüm bunu Egea'larda bu etiket. Doğru değil mi? Ötekilerin hiçbirinde yoktu şu etiket.
Daha temiz olunca
Arabamız bu kadar orijinal ya. 50 bin lira değer hatta arabanın. <laughs> Led far da vallahi yanıyor amcaoğlu. Ha?
adam led far için aldım diyor zaten.
Vallahi bak arabanın bütün etiketleri duruyor ha. Çoğunda bulamazsın bunları. Baya bu sefer temiz arabayı denk getirdik gibi sanki he.
Aynen öyle. Şu harbi güzel ha.
Vallahi güzel.
F30 gibi. Şöyle yukarıdan F30.
Egea F30 evet. Hadi bakalım daha eksperimiz devam ediyor. Şimdi arkadaşlar eksperdeyiz. Takipçimiz geldi. Gezen Gezgin Uğur diye <laughs> bir takipçi abimiz geldi.
Okuyorum. Geri. Kurt geçirir. <laughs>
Şimdi onu ziyarete gideceğiz. Abimiz gelmiş dışarıda, biz de eksperin içindeyiz. Abinin yanına gideceğiz şimdi.
Sonra atınca görmüş değil mi? Oradan mı görmüş ya?
Evet, story'den görmüş aynen öyle.
Nasılsınız abi?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz abi, sağ olasın. Seni çekiyoruz.
Gördüm baktım. <laughs> Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Nasılsınız? Merhabalar.
Abi iyiyim, sağ olasın. Nasılsınız?
Ben de sizi gördüm baktım. Dün Star'ı görmüştüm. Bugün de alalım mı dedim.
Evet.
Ben de dedim bir yakınım bir uğrayayım sizi göreyim. Bir selam vereyim dedim.
Abi hoş geldin, sefa geldin abi.
Bir tanışalım dedim bu vasıtayla.
Eyvallah abi. Ne var ne yok abi?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi şükür abi, araba almaya geldik.
Var mı elimizde yardımcı olacağımız birinde?
Abi Allah razı olsun.
Vallahi niyet falan yoksa bir kahvaltı yapalım, bir şeyler yapalım.
Gelmeniz yeter, güler yüzünüz yeter.
Ben de niyetliyim.
Niyet var abi.
Sağ olun.
Niyet var abi. <laughs> İyi.
Allah kabul etsin.
Allah'a şükür.
<laughs>
Bugün görüştüğümüz herkes niyetli bak. Bu çok önemli. Antalya'da normal oruç yok abi. Arabayı aldığımız abilerin niyetli. Sizin maşallah.
Niyetliyiz. Sağ olun.
Çok güzel bir şey abi.
Sağ olun. Ben size işinizi şey yapmayayım isterseniz.
Kapat dayı. Yok burada sıkıntı yok.
Ben de burada sizi bekleyeyim biraz. Sizi göreyim derim, o güler yüzünüzü göreyim.
Tamam abi.
Takip ediyoruz biz.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi.
<laughs> Allah hayırlı işler versin inşallah.
Allah razı olsun abi. Abi abi inşallah cümlemiz abi.
Sağ olun.
Niyetli olmasa kimse ikram biz ikram ederdik de.
Allah razı olsun. Yaparım. Yok ben ikram ederim.
Allah razı olsun abi.
Yok ya.
Eyvallah.
İnşallah şey bir zamanda, geniş bir zamanda görüşelim ya.
Biz de bekleriz. Isparta bekleriz abi.
Geleceğim inşallah.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, eksperimiz bitti. Hızlı bir şekilde aracımızın her şeyine bakıldı. Hatası, boyası, airbagleri, altı, üstü, yağ seviyesi, yol testi. Bunların hepsine bakıldı. Aracımızın eksperi bitti. Şimdi geldik. Hadi bakalım rapor okuyacağız.
Kaporta olarak arabanız orijinal abi. Sol ön kapınızda, tavanınızda ve sağ arka kapınızda çizik gamzeler mevcut. Onları yazdık. Kontrol edebilirsiniz.
Tamam.
Yine araç genelinde ezik çizik mevcut diye buraya notumuzu aldık.
Araç hatasız, boyasız.
Hatasız boyasız herhangi bir sorun yok. Değişen boyanan parçamız mevcut değil. Şaselerimiz, podyelerimiz, panellerimiz, kılıç saclarımız orijinal. Herhangi bir sorun görünmüyor.
Tamam.
Genel bakım önerdik. Genel bakımda neler vardır? Yağımız, suyumuz, B kayışımız, triger kayışımız.
Onu zaten her araba aldığımızda yaparız biz.
Tabii her arabaya ikinci el alınan arabalarda tavsiye ediyoruz. Onlara baktıracaksınız. Onun dışında herhangi bir sorun yok. İç aks körüklerinizde yağ kaçakları mevcut. Jantlarınızda çizikler, deformeler ister istemez olur. Bir de şanzımanda ufak bir terlemeniz mevcut. Şu anda herhangi bir sorun çıkartmaz size. Kurum temizliği önerdik. Biraz çok basılmamış araca sanırsam. Hor kullanılmamış. Ondan dolayı biraz arabaya kurum temizliği yapacaksınız. İç kısmında klima ızgaralarında kırıklar var, deformeler var.
Onu abi söylemişti.
Aha. Dikiz aynalarında çizikler var dış tarafta. Onları yazdık. Airbagleri orijinal. İç kısımda herhangi bir deformesi yok. Koltukları sağlam. Kilometresi orijinal. Kilometre verisi beyinden şuradan kontrol edebilirsiniz. 53.780. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Şu da hizmet sözleşmemiz. Soracağınız bir şey varsa sorabilirsiniz abi.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İstanbul'a gideceksin de o kurum kalmaz büyük ihtimalle ondan sonra.
Kalmaz.
Şimdi uzun yola gidecek, aynen öyle.
Ha, onun için zaten uzun yolda 4.
Çünkü bu araba uzun yol görmedi.
viteste biraz zorlayıver arabayı. 3,5 devirde 4 devirde sürdüğün zaman o kendi kendini temizler zaten.
O iş bizde, sıkarız biz.
Tamamdır.
Aynen. <laughs> Bu şekilde abi.
Teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Allah'ın izniyle abi.
Eksperden çıktık. Notere geçiyoruz. Eksperle noter yan yanaymış böyle hemen. 2 dakika varıp geleceğiz. Araba olduğu yere duruyor.
Abi bir şey soracağım. Benim çantam nerede?
Arabaya koydum. Evet arkadaşlar, satışımızı yaptık Mustafa abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah utandırmasın abi inşallah.
İnşallah.
Sen paramızın hayrını bereketini gör inşallah. Biz de arabanın hayrını görelim.
Arabanın hayırlı. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Dijital galerilere arabanı bozdurmayın bence. Yani Sıddık Bey vasıtasıyla iletişime geçebilirsiniz veya herhangi bir esnafı düşünebilirsiniz bu konuda. Yani bu dijital galeri ben çok önermiyorum. Hem fiyat olarak düşük alıyorlar, artı bir de onlar üzerinden daha fazla para kazanıyor. Bu parayı kazanacaksa biri bence esnaf olmaz zaten.
Eyvallah abi. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ediyorum.
Yani o yüzden ben çok memnun kaldım. Alışverişten de memnun kaldım.
Allah razı olsun.
Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadık.
Biz de senden memnun kaldık. İkimiz de niyetliyiz ama bizim sana bir yemek borcumuz olsun abi.
Nasıl istersen.
<laughs> Burada sözümüzü verdik bak, bizim sana bir yemek borcumuz olsun abi.
Bir gün yolumu düşerse ısmarladım alırız. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Yedek anahtarımız da var arabada herhalde.
Arabada. Teslim edeyim ben onları zaten.
Tamam. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun abi.
Evet, bir sonraki bakım dediğimiz gibi hediye olacak. Bunu da otokoçu arayıp öğrenebiliriz. Hediye olduktan sonra en azından demiş olduğum rakam vardı ya, bir yüksek bir bedel, onu ödememiş olursunuz en azından.
Evet abi. Eyvallah abi, sağ olasın, teşekkür ederim. Şu an araba kaç binde abi tam?
Şu an 53.781 binde araba.
60 binde bakıma gelecek.
60 binde bakıma girecek. Şurada bir yağ kartı vardı.
Ha yukarıda aynı.
Şöyle de 60 bin bakım kartımız var. Sağ ol abi, teşekkür ediyoruz Mustafa abi.
Rica ederim. Ben size teşekkür ederim.
Çok memnun kaldık.
Ben de çok memnun kaldım. İnşallah hep böyle araba alım satım serüvenleri izleriz kanalda.
Eyvallah abi, inşallah.
Abone olmayı unutmayın bu arada.
Vay vay abim sosyal medyayı biliyor vallahi. Teşekkür ediyoruz abi.
Gerçekten kaliteli bir işçilik var. Hem video kaliteleri olsun hem de çektiğiniz videoları bize seyrettirmeniz olsun. Ekspertisiz araç almayı mı diyoruz burada?
Evet abi, ekspertisiz araç almayın diyoruz abi. Ben birkaç kere aldım abi işte. Bir değişen diye aldık, 5 değişen çıktı abi. 2 boya diye aldık, ekli çıkmaya çalıştı, bir şeyler oldu abi. O yüzden ekspertisiz araç almayın diyoruz. Uno'yu bile ekspere soktuk abi. <laughs>
Una'yı ekspere soktun ama Una'yı almaya gelen de eksper yaptı.
Doğru.
Boya makinesiyle.
Doğru. Mustafa abi, buyur.
<laughs> Şunu vereyim de sonra. Çok teşekkür ederim.
Abi biz Mustafa çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Çok nasip oldu.
Görüşmek üzere. Numaram var, her zaman arayabilirsin abi.
O numara senin mi?
O benim.
Tamam.
Lütfen kimseye verme. Ne olursun.
Araba yok, vermem.
Ne olursun kimseye.
Ama araba olduğunda bana dön.
Tamam abi inşallah.
Tamam, konuşalım.
Sana yemek sözümüz var.
<laughs> Tamam.
Mükemmel bir ticaretti. Çok kaliteli, çok konforlu bir ticaretti. Tekrardan Mustafa sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu videomuzda bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Abi görüşlerim.
Mükemmel bir ticaret. 10 numara. Herkese tavsiye ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.